arada. Onları bir tekrar edeyim. Tek tek.
Peki. O zaman şöyle atalım KJ'de Osman.
Beğendiği küçük hisseler.
Yunus Şahin'den bayram şekeri.
Küçükleri sayayım. Bir, İşmen'i söyledim. Gürsel Turizm söyledim.
Hı hı.
Boğaziçi Beton söyledim. Koleksiyon Mobilya söyledim. Ve Elit Gıda'yı söyledim. 5 tane.
Tamam.
Ondan sonra daha büyüklerden.
Bir Vakko da ekler misin ona koleksiyon dediğin için?
Yok. Eklemem.
Vakko da çok sordular.
Evet gördüm. Yani son çeyreği çok zayıf geldi. Normalde önceki çeyrek sorsan eklerdim. Ama son çeyrek o kadar zayıf geldi ki şey olduk. Vakko'dan soğudum birazcık. Yataş çok soruldu. Yani aynı kişi muhtemelen gördüm. Biz çok beğeniyoruz bu arada Yataş'ı, onu söyleyeyim. Ya ben mobilya sektörünü beğeniyorum. Koleksiyon mobilyayı daha ayrı beğeniyorum. Lüks tüketim ve enflasyon ilişkisinden dolayı. Ama Yataş'ta özellikle sünger fabrikası yatırımları var. Ve krediyi Merkez Bankası'ndan aldılar. Tek haneli faizle borçlandılar. Tek haneli faizli TL kredi borçlandılar Merkez Bankası'ndan. Öyle olduğu için de Yataş da maliyet avantajıyla önümüzdeki dönemde çok öne çıkacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra Türk Hava Yolları, Pegasus, bu ikisi zaten vazgeçilmez ikili şu an. İncelemek isteyenler için Hitit Bilgisayar bakılabilir. Yine küçüklerin arasına koyulabilir.
Hı hı.
Sebebi de havacılık yazılımı yapıyorlar. Havacılığın işleri iyileştiğinde onlar da iyileşiyor doğal olarak. Ondan sonra Ford, Doğuş Oto şeylerde.
Büyüklerde.
Aynen. Alarko Holding, Yapı Kredi Garanti. 7 tane de büyük. Bayram şekeri derken kent mi demek istiyorsunuz? Hadi buyur. Hiç alakamız yok oysa ki.
<laughs> Hayır, öyle bir şey söylemek istemiyoruz. Yunus Bey'in Yunus'a Sasa'sı var mı diye bir soru geçti. Peşine de çok fazla Yunus'a sorusu geçti. Onu pazartesi günü İsmail'e sorayım arkadaşlar. Yeni Yunus'a ne, yani eski Sasa, Yunus'a, yeni Yunus'a ne acaba diye onu da bir konuşuruz. Konuşmadığımız bir iki sektör kaldı galiba. Bir gayrimenkul yatırım ortaklıklarını konuşalım. Çimento vesaire konuştuğumuza göre bir de iletişim